Arkadaşlar herkese yeni videodan merhaba. Buğdaya ikinci üst gübreye başlayacağız. Onun için mibzerimizi takacağız. 90'la 90 zaten hemen karşıda. Şimdi ilk önce mibzerin ayarını falan soran arkadaşlar olmuştu, özelliklerini. Aslında çok manuel bir mübzer. Cansa'nın Adana malı zaten. 2009 750 kilo alıyor. Şurada ayar kolu var. Şurada bütün ayarlar zaten yazıyor. Mesela 10 kilodan başlıyor mesela 20, 30. Şöyle zaten aradaki çizgiler 5'i gösteriyor mesela 45 kilo. Öyle. Şaftlı zaten. Traktörün arkasına takılıyor şaftıyla. Şu ayar kolu. Bu içinde şeyler var mesela şurada. Tam görünüyor mu bilmiyorum ama. Kapaklar var. Onu açıp kapatıyor. Ona göre zaten şu hazneye dökülüyor. Hazneden şaft döndükçe buradan gübreyi fırlatıyor. Motoru zaten şurada. Şaftla çalışan. Zaten pek de böyle anlatabilecek çok büyük bir özelliği yok. Tahmini bir 10 metre, çok çok 15 metre falan atıyor. O zaten size bağlı ayarı. Şimdi bunu takalım. Ondan sonra gübreleri falan alıp tarlaya gidelim yavaş yavaş. Hadi bakalım.
Zaten yaklaştırdık, gerisini artık yavaş yavaş ileri geri oynatarak hallederiz. Şu ayar çivilerini açayım. Bunları en son geri takarım zaten. Bu mübzeri takması çok kolay ama en zor yeri şaftı. Şaftı çünkü bayağı hem ağır, rahat. Yani 5 kilodan fazladır. Niye bu kadar ağır ben onu bilmiyorum. Bunun diğer yumurtası şuradaydı. Pim de burada. Buradan yavaş yavaş şöyle indireyim. Şuradan attık. Zaten kendi üzerinde şeyler var. Az geri çekeceğiz. Diğer taraftan şaftını takalım. Şaftı dediğim gibi çok ağır. Aşırı derecede yani. Şöyle göstereyim. Şunlar özellikle çok tutukluluk yapıyor. Aslında arada bir yağlamak lazım bunlar.
Defa ilk defa kolay geçti. Galiba videoya özel oldu bu. Normalde biz bununla rahat 15 dakika falan uğraşıyorduk şu şartla. İlk defa bu kadar kolay geçtiğini gördüm. Şu orta kolda. Tamam. Zaten bunu biz tarlanın üstüne ayarlarız. Yine. Bu arada ben şimdi açayım takmak için. Biraz daha açmak lazım. Sonra geri kısacağım zaten. Bu arada bir pil takalım. Her zaman için önce güvenlik pimleri unutmamak lazım. Şimdi tamam. Şimdi ben bunu çalıştırayım, bir kaldırayım, ona göre ayarlamasını yapalım.
Şimdi şurada. Şimdi şeyini orta kısmı ayarlamam için şurada mesela 4 tane boşluk var. Ben mesela gelen ya 5.sine takacağım. Yani şurada 4 tane boşluk kalacak eşit olması için. Orada da şu an 4 tane boşluk var. Ona göre ayarlayacağım. 5. deliğe geçmesini sağlayacağım onu. Şöyle. 5'e getireyim onu. Şuradan da yine az bu tarafa doğru çekip 5'e gelmesini sağlayacağım. Böyle. İki tarafta eşit oldu şu an. Şimdi malzememizi taktık arkadaşlar. Gübreler de ambarda. Romoklarda, onları da göstereyim ben size. Şu an içerisi biraz karanlık. Ama bakalım. Gübreler de şu an romoklarda. 3 tane romok zaten. Bunları da alıp teker teker 6040'la götüreceğiz tarlaya. Şimdi o zaman romokları takalım. Yavaş yavaş tarlaya gidelim. Şunu ben garajın önüne alayım. Diğer tarafa. Tavuk da kuzlamaya geçmiş buraya. Hiç. Hadi bakalım şimdi romokları da getirelim.
Tamam. Şimdi birinci romork bitti. Biz ikincisini götüreceğiz. Saplamayı takacak. Oraya. Eldivenleri unuttuk ya. Eldivenlerimi alayım ben. Bunlar önemli tabi. Evet. Şimdi biz önceden gideceğiz. Bu gübre torbalarının ağzını açacağız. İşimizi ne kadar hızlı yaparsak o kadar iyi. Çünkü yavaştan yağmur da gelecek. Şimdi ben videoyu burada kapatayım arkadaşlar. Şeye gidelim. Tarlaya gittiğimizde açarım çünkü biraz uzun sürecek. Yavaş gidiyoruz. Arkamızda gübre var. Tarlada görüşürüz.
Tarlaya geldik. Bir iki tane attık. Şimdi gene doldurduk. Zaten geliyor karşıda. Şimdi dolduralım. Geldiği zaman fırfıra. Ondan sonra devam edelim. Tamam.
Şimdi arkadaşlar artık gübreyi bitirdik. Babam son sefere atıyor. Romok'ta da hemen hemen bir yarım depoluk var. O da bitecek zaten. Şimdi buğday tamamen kapattı. Şöyle iç taraf falan artık gözükmüyor. Yine 23 kilo atıyoruz gübreyi. Şöyle artık yavaş yavaş da kartlaşmaya başlayacak buğday. İkinci ve son gübre bu. Bundan sonra artık gübre işi biter. Şeye dayanırız. İlaçlara. İlaçlar atacağız.
Şimdi arkadaşlar bu videoda böyle oldu. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz veya sizin neler yaptığınızla ilgili altta yorumlarda belirtin. Hem fikir olur, fikir alışverişi yaparız. Allah kimsenin emeğini boşa çıkartmaz inşallah. Bol bereketli bir sezon olur. Daha iyi videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.